Evet değerli izleyenler, haftanın ilk gününden Urfa Değişim T V ekranlarından hepinize iyi akşamlar. Ben Payam Kaya. Günün gelişen sıcak haberleriyle ekranlardayız. Hepinize iyi seyirler dileriz. Ana haberimize muhabirlerimizden Sinancı'nın hazırladığı özel haberle başlıyoruz. Yıllardır Şanlıurfa'da diyetisyenlik yapan Ece Ceren Oruç, zayıflama iğneleri ve mide küçültme yöntemlerinin ciddi sağlık riskleri taşıdığını vurgulayarak sağlıklı ve sürdürülebilir beslenmenin önemine dikkat çekti.
Ee, sağlıklı beslenmek istiyorsak günlük olarak sebze meyve tüketimi bizim için önemli. iki üç porsiyon meyve tüketimi e, günlük olarak tüketmeliyiz ve meyvelerden özellikle portakal, mandalina, greyfurt gibi besinler büyük önem arz ediyor. Sebzelerden e, özellikle lahana, brokoli, ıspanak gibi besinlere yer verelim. Günlük su tüketimi önemli. iki iki buçuk litreye yakın su tüketelim. Bitki çaylarına yeşil çay, mate çayı, oolong çayları önemli.
Son zamanlarda ünlüler başta olmak üzere birçok vatandaş kolay bir şekilde zayıflamak için zayıflama iğneleri, mide küçültme ameliyatları veya mide balonları gibi yollara başvuruyor.
Bir de fiziksel aktivite yapalım. Tabii bunlara dikkat ettiğimiz sürece hem sağlıklı beslenme hem de sürdürülebilir bir yaşam tarzı kılmış oluruz. Eğer zayıflama iğneleri, mide balonları, mide küçültme ameliyatları gibi işlemlere başvuracaksanız hakikaten ciddi bir oranda kronik bir rahatsızlığınızın olması gerekiyor ki e, ancak bu şekilde ameliyata başvurun. Kimi bireyler işte e, mide balonu istiyor da zayıflama iğneleri istiyor. Ama sağlıklı bir şekilde de sürdürülebilir bir beslenme
Diyetisyen Ece Ceren Oruç, son zamanlara insanların zayıflamak için başvurdukları zayıflama iğneleri, mide küçültme veya mide dolanları yöntemlerinin ciddi sağlık sorunlarına yol açtığını ifade ederek Urfa Değişim mikrofonlarına özel açıklamalarda bulundu.
de maalesef görüyoruz. Ölüm raporlarında da yine aynı şekilde zayıflama iğneleri ve zayıflama haplarına rastlıyoruz.
Bunların tüketiminden kaçınırsanız daha ilerleyen dönemlerde sağlıklı bir süreç sizleri beklemiş olur. Bu son dönemlerde zayıflama iğneleri, mide balonları maalesef çok gündeme geliyor. Özellikle ünlülerden halka yayılan bir salgın haline gelmeye başladı. Tabii bunun önüne geçmek için ne yapabiliriz? E, halkı bilinçlendirme kampanyaları düzenlenebilir.
Zayıflatma iğneleri, mide küçültme veya mide dolanları yöntemlerinin ünlülerden halka yayılan bir salgın haline gelmeye başladığını aktaran diyetisyen Ece Ceren Oruç, bu yöntemlerin ani ölümlere kadar sebebiyet verdiğini açıkladı.
Yetmezliğine kadar gitmekte. Özellikle kollarımız ve bacaklarımızda kas dokusu var. Ama aynı şekilde kalbimizde de kas dokumuz var ve bu kas dokusunun zamanla kuvvetsizleşmesi ani ölümlere sebebiyet verebiliyor. Ve bu iğneler kas dokusunda zayıflamaya sebebiyet veriyor. Özellikle memleketimizde bir tık daha hamur işi, et tüketimi çok fazla bir oranda. Önemli olan diyette yasak yok, porsiyon kontrolleri var diyoruz. Mümkün olduğu kadar porsiyonları küçültmeye özen gösterelim. Eğer e, hamur işleri...
Sağlık Bakanlığı'nın yeni yönetmeliğine karşı çıkan aile hekimleri ve sağlık çalışanları Şanlıurfa'da beş günlük iş bırakma eylemi başlattıklarını duyurdu.
Haklıyız, kararlıyız. Yarattığımız sorunlar çözülene kadar mücadeleye devam edeceğiz. Bugün Sağlık Emek Meslek Örgütleri ile birlikte sahada canla başla çalışan hekim, ebe, hemşire ve sağlık emekçileri olarak binlercemiz yeniden sağlık müdürlüklerinin önündeyiz. Üçüncü defa iş bırakıyoruz. Sağlık Bakanlığı'na sesleniyoruz. Halkın sağlığını korumak ve geliştirmek istiyor musunuz? Hekimlerin, ebe, hemşire ve sağlık emekçilerinin sorunlarını çözmek istiyor musunuz? Duyuyorsunuz, biliyoruz. Ancak anlamıyorsunuz. Ne yapacağınızı
bir Kasım'da yürürlüğe giren e-aile hekimliği sözleşme ve ödeme yönetmeliğinde değişiklik yapılmasına dair yönetmelik tepkileri sürüyor.
Hekimlerin yazdığı reçeteler baskı altına alınmakta, antibiyotik, ağrı kesici ve mide ilaçları yazmamız kısıtlanmaktadır. Hastaların tıbbi durumu, ihtiyacı neyi gerektiriyorsa bizler o ilacı yazmakla yükümlüyüz. Hastasını tedavi etti diye hekimlerin, sağlık çalışanlarının gelirlerini azaltmak hangi mantığa sığar? Soruyoruz.
Yönetmelikle sorumlu olduğumuz nüfus içinden altı ay içinde aile sağlığı merkezine başvurmayan kişiler için de
Şanlıurfa'da aile hekimleri ve sendikalar İl Sağlık Müdürlüğü önünde bir araya gelerek basın açıklaması düzenledi.
diyoruz. Hastasının sağlığını korudu diye hekimlerin, sağlık çalışanlarının gelirlerini azaltmak hangi mantığa sığar? Ey Sağlık Bakanlığı, iki bin yirmi beş bütçesinde kaynakların yüzde ellisinden fazlasını hastanelere ayırdığınızı gördük. Her bir kişinin yılda on iki defa, on iki defa doktora başvurmasıyla övündüğünüzü duyuyoruz. Para getiren tedavi edici hizmetleri sürekli öne çıkarttınız. Hastaların gerekmediği durumlarda
Yapılan açıklamada, Türkiye genelinde beş günlük iş bırakma eylemine gidecekleri duyuruldu.
zaman istediği hastaneye başvurmasının önünde hiçbir engel yokken, yılda yedi defadan fazla hastaneye başvuran hastalarımız için aile hekimliği çalışanlarından para kesmek hangi mantığa sığar? Sevk zincirinin gerektirdiği koşulları sağlamadan gizli bir sevk sistemine zorluyorsunuz. Aile hekimliğinin amacı iş yüküyle işlenemez hale getirilmişken hastaların hastaneye başvurmasını nasıl ve ne için engellememizi bekliyorsunuz? Bakanlık yetkililerinin öve öve bitiremedikleri hasta, hastalık yönetim platformu hastaya fayda sağlamadığı gibi bizi veri giriş, veri giriş memuru yapmaktan başka işe yaramıyor
Bu kararla birlikte aile hekimleri Şanlıurfa dahil seksen bir ilde üçüncü kez iş bırakma eylemi yaptı.
yapmamız istenirken aynı zamanda kronik hastalıklara H Y P sistemi, sistemine girmemiz bekleniyor. H Y P'ye veri girişi kronik hastalık tarama ve takibi değildir. Aile hekimleri zaten yıllardır bu hastalıkların takip ve tedavisini ulusal ve uluslararası rehbere uygun olarak yapmaktadır. Sağlık Bakanlığı'nın ülkemiz için gelecekte önemli bir sağlık sorunu ve yükü olacağı, olacak bu hastalıkların takibine sadece bir yazılım sistemine iki üç dakikalık veri girişi olarak görmesi.
Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesinde İl Emniyet Müdürü Atilla Aksoy'un katılımlarıyla ilçede huzur ve güven ortamını sağlamak amacıyla Huzur altmış üç uygulaması gerçekleştirildi. Aranan iki şüpheli şahıs yakalanarak gözaltına alındı.
Şanlıurfa İl Emniyet Müdürü Atilla Aksoy'un katılımıyla ilçe emniyet ekipleri ilçede huzur ve güven ortamının devamlılığı, asayişe müessir olayların önlenmesi, suç ve suçların tespiti ve yakalanmasına yönelik Huzur altmış üç uygulaması gerçekleştirdi. Gerçekleştirilen uygulama kapsamında on sabit noktada ve üç umuma açık iş yerinde altmış üç ekip ve iki yüz elli sekiz personelle uygulama yapıldı.
Yapılan uygulama kapsamında iki bin yetmiş üç şahıs, dokuz yüz altmış dört araç, yirmi beş umuma açık iş yeri kontrol edilirken yüz doksan altı araca ceza işlem uygulanarak dört araç trafikten men edilip bir ruhsatsız tabanca ele geçirildi. Uygulama esnasında arena iki şüpheli şahıs yakalanarak gözaltına alındı.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Şanlıurfa dahil yetmiş yedi ilde uyuşturucuya yönelik narko kapan beş operasyonlarında zehir taciri bin yedi yüz on üç şüphelinin yakalandığını açıkladı.
Bakan Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, yetmiş yedi ilde uyuşturucuya yönelik iki haftadır devam eden Narko Kapan beş operasyonlarında sekiz yüz otuz dokuz kilogram uyuşturucu madde ile bir milyon yüz altmış sekiz bin kırk iki adet uyuşturucu hap ele geçirildiğini kaydederek zehir taciri bin yedi yüz on üç şüphelinin yakalandığını bildirdi. Yaptığımız her bir operasyon, ele geçirdiğimiz her bir madde, geleceğimize sahip çıkma mücadelesidir. Geleceğimiz olan gençlerimizi uyuşturucudan uzak tutmak, hepimizin ortak görevidir. Bu görevi, seferberlik ruhuyla, birlik ve beraberlik içinde gerçekleştiriyoruz dedi.
Kırşehir'de yoğun sis nedeniyle biri servis minibüsü olmak üzere üç aracın karıştığı trafik kazasında ilk belirlemelere göre üç kişi kurtarılamaya, kurtarılamayarak hayatını kaybederken on sekiz kişi ise yaralandı.
Edinilen bilgiye göre, Savcılı yolu üzerinde aşırı sis nedeniyle domates serasına giden kırk A B F sıfır yetmiş bir plakalı servis aracı ile on dokuz T R yedi yüz beş plakalı ve otuz sekiz N P üç yüz otuz yedi plakalı araç çarpıştı. Kazanın ardından bölgeye çok sayıda jandarma, sağlık ve AFAD ekipleri sevk edildi. Yapılan kontrollerde ilk belirlemelere göre üç kişi hayatını kaybederken on sekiz kişi de yaralandı. Yaralılar, ilk müdahalelerin ardından ambulanslarla çevredeki hastanelere kaldırılarak tedavi altına alındı. Ekiplerin olay yerindeki çalışmaları devam ediyor.
Evet değerli izleyenler, Urfa Değişim T V ana haber bülteninin sonuna geldik. Şimdi ise gazetenin manşetinde yer alan haberlerimize göz atıyoruz. Gazetenin manşetinde Urfalı uzmandan zayıflama yöntemleri hakkında kritik uyarı ani ölümlere yol açabilir diye bir başlık atılmış. Yıllardır Şanlıurfa'da diyetisyenlik yapan diye Ece Ceren Oruç, zayıflama iğneleri ve mide küçültme yöntemlerinin ciddi sağlık riskleri taşıdığını vurguladı. Milli Eğitim Bakanlığı mevsimlik tarım işlerini ilgilendiren haberi yayımladı, yeni adımlar atılacağını duyurdu. AK Parti Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan önümüzdeki hafta sonu partisinin kongresi için Şanlıurfa'ya geliyor. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu iki bin yirmi dört yılı sıcak hava balon turizminin rekor kırdığını açıkladı. Şanlıurfa Milletvekili Mahmut Tanal, Köstebek yuvasına dönen yol için çağrı yaparak e, Siverek kırsal bölgedeki mahallelerin yıllardır çözülemeyen yol sorununu bölge halkının mağduriyetlerini dile getirdi. Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, kesimhale, kesimhanelerde görüntüleme sistemi zorunlu hale geleceğini açıkladı. Yine Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi depremde ailelerine unutulmaz bir an yaşattı. Motorlu taşıtlar vergisinin yapılandırma ödem, ödemeleri başladı. Şanlıurfa'nın Eyyubiye ilçesindeki Sarayönü Caddesi'nde caddesine asılan bence affeder, gel e, konuş istersen yazılı pankart vatandaşların ilgisini çekti. Son olarak Ankara, Bursa ve Bolu'da ekmek fiyatlarına zam gelmesinin ardından gözler Şanlıurfa'ya çevrilerek ekmek fiyatlarına zam gelecek mi diye merak konusu oldu. Evet değerli izleyenler, Urfa Değişim T V ana haber bülteninin sonuna geldik. Haberlerimizi daha detaylı bir şekilde incelemek isterseniz sizleri urfa değişim nokta com haber sitesine bekleriz. Hepinize iyi akşamlar dileriz.